Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı videosu çekeceğim arkadaşlar. Yanımda Hamza var. Değil mi Hamza?
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim. Eğer emek var, beğenin, bir like atın. Bir de abone olun.
Arkadaşlar ilk serimizde bunda hep ben karakter çıkarmıştım. Şimdi kim çıkaracak? Onu da izlemeyi unutmayın.
İlk önce savaş kutusundan başlıyoruz. İlk ama sen aç savaş kutusunu.
Çıkmadı.
Tamam.
Sen uğursuzsun. Sen şurada. Hayır orada değildi. Neyse.
Nereden? Nerede?
Şuradaydı.
Dur. Aç. Şimdi bir şey çıkamıyor.
Oğlum ne? Oğlum o kadar görev kastım lan.
O çıkmadı.
Bak ben daha uğurluyum senden. Benim çıkarma oranım daha yüksek.
Tamam. Eğer çıkarırsam helal olsun bana.
Ha.
Arkadaşlar bir şey unuttum. Eğer toplam yedi kart, şey altı karakter çıkarsak elli taşımın hepsini harcıyorum arkadaşlar. altı karakter çıkarsak elli taşımın hepsini harcıyorum.
O sanırım ihtimal yok. Oğlum o nasıl mantık o?
O geldi. O gelmedi.
Tam ilk büyük kutusu şimdi senin.
Senin.
Ha, tamam hadi benim.
Aç.
Ama direkt hızlıca bas.
Tamam.
Hiç bekleme.
Bir ben bastım. iki lazım.
He tabii.
iki yazdı Hamza'ya da.
Oğlum nasıl bir şans?
Yani bir bence bir karakter bile çıkmayacak. iki yazdı. Ne oluyor lan?
Bana üç yazdı. Çünkü ben senden daha şanslıyım.
iki yüz geldi mi?
iki yüz altı bizi.
Bismillah, bismillah. Ben biraz hile yapalım arkadaşlar. Bekleyin. Şöyle yapalım.
Byron çıkıyormuş bir de.
Bütün emberlere ve dükkana gelelim.
Lucas da yap.
Şunu şöyle arkadaşlar. Ya bunlar üretici kodları, bunlar zaten U falan geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Evet. Şimdi kaldı. Ne kutu? Ne kutusu?
Mega kutular.
Ne kadar büyük kutu var. Uuu, Poco. İlk karakterim bir.
Poco.
Bir. Bir. Bir karakter çıktı.
Ya oğlum ben nasıl çıkaramıyorum?
İkinci karakter geliyor mu?
Ben geldirdim.
İkinci karakter yok.
Ya nasıl bir şans?
Ya oğlum,
İlk mega kutu.
gelmiyor oğlum.
İlk mega kutu benim.
Açmıyor kutuyu Hamza. Bak şurada, şurada.
Burada değil. Hı. Bak.
Aç o zaman. Yedi!
Yedi.
Arkadaşlar yedi yazdı.
Hadi ben açıyorum bana.
Ama devam et. Sonra dur.
Şey, ben basarım hepsini.
Bas. Rosa.
Gale! Arkadaşlar Gale çıktı. Gale çıktı. Oha!
<laughs>
Oha!
Ne kadar şanssız.
beş.
Ver.
Ben açıyorum. Ama aç. altı.
Altı.
Yine Hamza Hamza altı çıktı.
Ben basıyorum, yine ben basıyorum.
Tamam bak. Dört. Arkadaşlar iki kromatik. Oha! Oha!
Oh!
İki kromatik arkadaşlar. İki.
Yes!
İki kromatik.
İki kroma. İki kroma.
İki kroma. İki kromatik. Ay yine dört kartı çıktım ama yine de bu sizin için harcıyorum kutuyu. Tamam, emek altmış yaşı var mı? Ne yapalım? Harcayalım, harcayalım bari. Ne alalım? Şunu alıyorum arkadaşlar. Alayım mı? Yok, almıyorum. Arkadaşlar video like atın. E, abone arkadaşlar, emek var. Lütfen arkadaşlar. İki kromatik çıkardık.